Sevgili arkadaşlar, Dahi Ders Dijital Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Dahi Ders, uzman kadrosuyla eğlenceli hale getirdiği eğitim konularını kolayca anlamanızı sağlıyor. Pratiğinizi geliştirerek öğrendiklerinizin kalıcı olması için size destek oluyor. Dahi Ders, farklı vizyon ve uzmanlığıyla şimdi yanınızda olduğu gibi geleceğe de güvenli ve kendinden emin adımlarla yürümenizi sağlayacak. Eğitim platformumuzda neler var?
Canlı dersler, yüz bin sorudan oluşan test havuzu, eğitici videolar, konu dokümanları, yaprak testler, eğitici oyunlar ve daha birçok özellikleriyle tüm ihtiyacınızı karşılayacak bir sistem hazırladık.
Haydi şimdi sitemizi tanımak için arkanıza yaslanın ve eğitimde dahilerle olmanın farkını yaşamaya başlayın. Sizlere kapsamlı on beş modülle neler sunuyoruz?
Canlı ders videoları,
Dahi ders öğretmenlerimizin verdiği canlı ders programlarına siz de canlı ve eş zamanlı olarak katılabileceksiniz.
test havuzu,
yüz bin soruluk havuzumuzdan derslerinizle ilgili ve gerekli gördüğünüz kadarını bir tuşla hazırlatıp çözerek dilediğiniz alıştırmaları yapabileceksiniz.
eğitim videoları,
İşlemiş olduğunuz derslerin tekrarlarıyla sesli ve görüntülü videoların tamamına dilediğiniz zaman erişebileceksiniz.
İzlediklerim,
İşlenmiş derslerin bütün videolarına istediğiniz anda ulaşıp dersleri videolardan kolayca takip edebileceksiniz.
konu dokümanları,
E-kitap olarak hazırlanmış dosyalarımızdan konu dokümanlarınıza rahatça ulaşabileceksiniz.
yaprak testler,
İstediğiniz bütün derslerin yaprak testlerine ulaşabilecek, dilediğiniz kadar çok ve çeşitli soru çözüp cevaplayabileceksiniz.
okuma saati,
Kolay kullanabilmeniz için e-kitap formatında hazırlanmış masal ve romanları okuyabileceksiniz.
ödevlerim,
Sınıf öğretmenlerinizin vermiş olduğu ödevlere erişip sıkılmadan ve zorlanmadan ödev yapabileceksiniz.
boyama kitapları,
Resim ve boyamanın keyfini çıkarıp seçmiş olduğunuz boyamaların çıktısını alarak odanızı süsleyebileceksiniz.
mesajlar, duyurular,
Danışıp soracağınız, bilgi alıp vereceğiniz tüm konu ve sorularınızı isterseniz dahi ders öğretmenleri ya da kendi sınıf öğretmenleriniz ve sınıf arkadaşlarınızla paylaşıp yardımlaşabileceksiniz.
oyunlar,
Zeka geliştirici, keyifli ve eğlenceli oyunlarımıza buradan rahatlıkla ulaşabileceksiniz.
profilim,
Resimli profilinizi oluşturacak, güncelleyecek ve şifreleri kendiniz değiştirerek hesabınızı yine kendiniz yönetebileceksiniz.
sınav sonuçları,
Girdiğiniz sınavların sonuçlarına buradan rahatlıkla ulaşabileceksiniz.
tatil kitapları,
Konularına ve çeşitlerine göre düzenlenmiş geliştirici ve öğretici sevimli tatil kitaplarına ulaşarak dilediğiniz zaman kitap okumanın keyfine varabileceksiniz.
öğretmen köşesi,
Öğretmenlerimizin konu dokümanı, testler, video, dosya ve kaynak paylaşımlarına ulaşabileceksiniz.
Eğitimin önemini ve sorumluluğunu sizlerle paylaşıyoruz.
Sayın veliler, teknolojinin sağladığı kolaylıklardan faydalanırken çocuğunuzun aldığı eğitim boyunca yapmış olduğu bütün aktivite ve çalışmaları siz de takip edebilecek, sınav ve test sonuçlarını görebilecek, çocuğunuza destek olurken başarılarıyla da gurur duyacaksınız. İşimiz çocuklarımızın kazandıklarını daha değerli kılmak.
Değerli öğretmenlerimiz, Dahi Ders Dijital Eğitim Platformu, profilde kayıt edilmiş ders çalışma teknikleri, tekrar tekrar izleyebileceğiniz konu anlatım programları, soru bankalarından bir tuşa dokunarak soru grupları hazırlama, bu soruları öğrenciye yönlendirme yöntemleriyle eğitim hayatınıza mükemmel kolaylıklar sağlıyor. Dahi Ders Dijital Eğitim Platformu olarak biz de öğretmenlerimiz ve bugüne kadar yetiştirdiğimiz tüm öğrencilerimizle gurur duyuyoruz. Hayatınızı ve geleceğinizi güzelleştirmek için sizleri de Dahi Dersli olmaya çağırıyoruz.